Merhaba arkadaşlar, Chapter 2 yeni etkinliğe hoş geldiniz. Yeni etkinliğimiz yeni binamızda yapılacak. LEON S Neon Zone binamız bu. İçine giriyoruz. Öncelikle Manager Artie ile konuşuyorsunuz arkadaşlar. Size yeni görev veriyor. Buradan bir yazacak. Sonra Buffy ile konuşuyorsunuz. Peşinden Bart'la konuşuyorsunuz arkadaşlar. Tekrar Manager Artie ile konuşuyorsunuz. Sonra dümdüz yukarı çıkıyorsunuz. Ortada Game Master var. Bununla konuşuyorsunuz. Peşinden de Neon Leon'la konuşuyorsunuz. Bunlarla konuştuğunuzda size arkadaşlar şurada belirecek hemen. Şurada gördüğünüz şu tokenlardan verecek. Yani Atari salonu jetonlarından verecek 10 tane. Tekrar gelelim arkadaşlar. 10 tane jetonla bir tane oyun oynayabilirsiniz sadece. Buradan parayla satılan, oyun içi parayla satılan jetonlar var. 50 tane alabiliyorsunuz. Yani 5 defa alım yapabiliyorsunuz. 45 bin liradan toplayabiliyorsunuz. Ben aldım. Yine Pixel'le token almak isteyen arkadaşlar buralardan token alabilirler. Avantajlı fiyatlar da var burada. Gene de oyunda çok alışkın değilseniz tavsiye etmiyorum. Piksellerinizi bitirmemeniz için. Almak istiyorsunuz. Ücreti belli. Buradan Oculus yazarsanız %5 indirimli olarak alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fiyatı düşüyor. Ben şimdilik almayı düşünmüyorum ama oyun içi parayla alınanlardan toplayacağım, alacağım. Böylece oyunlardan daha yüksek puan toplamayı düşünüyorum. Şu an benim arkadaşlar 11 oyunluk token'ım var. Kaç tane farklı oyun var? 1, 2, 3, 4 ve 5. Şunlar demo. 5 tane farklı oyun oynanabiliyor. Tek tek oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunlardan da staff denen biletler kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu biletleri iki yerde harcayabiliyorsunuz. Buffy'ye geliyorsunuz. Buradan çeşitli ürünler var. 1500 biletle bu aksesuarı alabiliyorsunuz. Veya burada ayakkabılar var değerli. Bu kadar biriktirebilirseniz alırsınız. Veya arkadaşlar şurada çark var. Bu çarkı çeviriyorsunuz ve bakın burada yeterli staffınız yoktur yazıyor. Buradan hediyeler geliyor. İçinden pet çıkma ihtimali de var ama çok düşük arkadaşlar. Masraf çok yaparsınız. Ben buradaki ürünlerden almayı şu anlık tercih ediyorum. Sırayla oyunları oynayalım arkadaşlar. Sağ alt köşeden başlıyorum. Birinci oyun. Yes diyoruz. Atari'ye geçiyoruz.
Evet, burada bir oyun var. Kuralları buradan okursunuz. Basitçe şu. Zar atmaya başlıyoruz. Zarlarda çıkan toplam sayıları buradan birleştirerek sağlıyoruz. Ta ki sağlayamadığımız zamana kadar devam ediyoruz. Ne kadar çok toparlarsak o kadar çok puanımız birikiyor. Biz bitirdikten sonra karşımızda bilgisayar geçiyor ve robot kendisi oynuyor. O da bir puan biriktiriyor. Kim daha yüksek yaparsa o kazanıyor. Siz kazanırsanız karşılığında bilet kazanıyorsunuz. O kazanırsa bir şey kazanamıyorsunuz. Beraber oynayalım. Çok da zor değil kurallar. Seçiyoruz. Ranked mı unranked mı oynayacaksınız diyorsun, soruyor. Ben bütün oyunları ranked oynayacağım arkadaşlar. Belli bir puana çıkarsanız sıralamaya burada görüyorsunuz. Milestone'dan bakarsınız sıralamayı. O zaman ekstra hediyeler kazanıyorsunuz. Başlayalım şimdi. Ranked gireceğim. Evet diyorum. 10 biletim gitti. Başlıyorum şimdi oynamaya. İlkinde 6 çıktı arkadaşlar. Şimdi 6'yı direkt bu 6'yı tıklayarak da sağlayabilirim. 4 ve 2'yi tıklayarak da sağlayabilirim. Ben 6'yı tıklayarak sağlayacağım. Doğru diyor. Bir daha oynayabilirsin diyor. Tıklıyorum arkadaşlar. 3. 3'ü seçtim. Tekrar salladım. 8. 8'i seçiyorum. Tekrar sallıyorum. 9. Seçtim. Bir daha. 7. Evet arkadaşlar. Tekrar 8. Evet, şimdi 8'i elde etmem için şöyle yapmam gerekiyor. 5, 2 daha 7, 1 daha 8. Çünkü 8 dolu. 6 ile 2 de dolmuş durumda. 6 gittiği için. 5, 2 ve 1 seçtim arkadaşlar. Şu an şansım daraldı. 4 seçeneğim kaldı. Oynamaya devam ediyorum. Ve tekrar 8 ve 8 oluşturabileceğim rakam kalmadığı için kaybettim. Yani 41 puan kazandım. Oyun durdu. Şimdi robot karşılığımda başladı oynamaya. Ve o da puan biriktirmeye başladı. Eğer 41 puandan önce durursa ben kazanmış olacağım. Bakalım nerede? Burada tabii 12-11 çıktığında şanslı oluyorsunuz. İyi bir puan biriktiriyorsunuz. Şu an karşımdaki dealer oynadı ve 18'de oyunu bitirdi ve ben kazandım. 500 staff kazandım arkadaşlar. İyi bir puan 500. Kolay bir oyun. Yani 10 bilet harcayıp 10 token harcayıp 500 bilet kazanmak iyi bir skor. Buradan puan kasılabilir. Buradan çıkıyorum arkadaşlar. Bir sonraki oyuna geçeceğim.
Squish-a-Fish. Evet, burada birkaç açıklama yapacağım size. Şöyle haritanın ortasına geliyoruz arkadaşlar. Sağ üst köşeden bazı püf noktalar var. Onu göstereyim. Şuradan ekranı küçültüyorsunuz. Böylelikle tüm ekranı aynı anda görmenizi sağlıyor. İkincisi, eğer elinizde yeterli paranız varsa bir ayakkabı almanızda fayda vardır. En ucuz ayakkabı bu zaten. Yaklaşık 5 milyon civarında. Oyuna yeni başlayanların alabilmesi zordur. %10 hareket hızı sağlar arkadaşlar. Bakın ben yürüdüğümde ayakkabımdan turuncu renkli bir iz kalıyor. Normal oyuncular, bu ayakkabı olmayan oyunculardan böyle renkli gelmez. Bu ayakkabının iki gelişmişi daha var. %12 hız kazandıran ve %15 hız kazandıran var. Onlar da 20 milyon civarında bir meblağa yakınlar. %15 olan. %5 yani %10 hız veren şu 5 milyonluk ayakkabı ideal bir hız. Arkadaşlar leveliniz arttıkça herhangi bir noktaya tıklama mesafeniz de uzuyor. Böylelikle buradayken şuradaki nesneye tıklayabilirsiniz. Bunun yanında bir de yanınızda pet varsa şu evcil hayvanlardan buraya kadar tıklama ihtimaliniz vardır. Bu da size oyunda avantaj sağlıyor. Kıdemli oyuncular böylelikle daha yüksek puanlar sağlayabiliyorlar. Peki amacımız ne? Şöyle altın renkli balıklar 3 puan, gümüş renkliler 2 puan, bronzlar 1 puan. Oyun başladığında süre bitene kadar ne kadar çok balığa tıklarsak o kadar çok puan kazanıyoruz. Olay budur. Şuradan start diyorum. Ranked. Yes diyeceğim ve başlıyor oyun arkadaşlar. Şu an başladı. Şöyle seri bir şekilde spamlıyoruz. Ne kadar çok balık spamlarsak o kadar puan kazanıyorsunuz. Spontane rastgele bu balıklar çıkıyor. Şöyle toparlayabildiğimiz kadar. Bronzlara çok tıklamaya gerek yok. Altın sarısı olanlar çok önemli. Şöyle devam ediyoruz. Evet, dibine kadar gitmeniz gerekmiyor. Biraz daha uzaktan da tıklayabiliyorsunuz arkadaşlar. Son 4 saniye ve bitiyor. Bitti. Evet arkadaşlar, 371 staff aldık. Burada dediğim gibi daha iyi spamlayan, clicker gibi böyle mouse'u seri kullanan arkadaşlar ve yanında pet olan arkadaşlar yüksek ihtimal buradan 500 staff falan kazanırlar arkadaşlar. Şöyle exit diyorum. İkinci oyunum bitti.
Şimdi üçüncü oyuna geçiyorum. Burada da bir tavşan var, bir de köstebek var. Yine süre sınırınız var. Süre bitmeden bütün bu kuyuları açmanız gerekiyor. Buradaki püf nokta şu. Her bir kuyuya tıklıyorsunuz. Ve oradan ya tavşan çıkıyor ya köstebek. Köstebek çıkarsa üstüne tıklayacaksınız ve kaybolacak. Tavşan çıkarsa üzerine tıklamayacaksınız. İşte refleksinizi iyi kullanacaksınız. Doğru noktada durduracaksınız. Böylelikle tavşan geldiğinde puan kazanacaksınız. Köstebekle tıklamanız lazım. O da size puan kaybettiren bir şey. Onu gönderirseniz o kaybedeceğiniz puandan kurtulmuş oluyorsunuz. Şimdi beraber oynayalım. Tekrar bir 10 puan ranked diyorum ve başlatıyorum. Bakın gitti. Tavşanı kaçırdım. Evet. Evet, bir tavşan daha kaçtı. Evet. 250 staff kazandık. Bunlar görsel böyle. Bir özelliği yok. 250 staff kazandık arkadaşlar. Buradan da çok verimli bir staff kazanılmıyor. Refleks de önemli. Biraz da seri olmanız gerekiyor. Evet, bir sonraki oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Kış sezonu etkinliğinde bu oyunun aynısı vardı. Orada semboller değişikti. Kuralları var. Anlatacağım. Yine ayrıntılı bir video çekmiştim. Onu oyun sonu, video sonu linklerine bırakırım. Oradan izleyip mantığını daha iyi kavrayabilirsiniz. Şöyle ki arkadaşlar 10 tane meyvemiz var. Yetiştirdiğimiz sebzemiz var. Burada her rastgele bir 4 tanesini bulmamız gerekiyor. 5 tane hakkımız var. 5 haklı olmadan bulmamız lazım. Kuralları basit. Anlatacağım, oynayarak göstereceğim. Bir de diğer videoyu izlediğinizde tam olarak aklınıza oturmuş olur. Start diyorum, ranked yapıyorum, yes diyorum. Bir de bu oyunda birikimli puan kazanımı var. Her bir oynadığınızda daha yüksek staff kazanıyorsunuz. O zincirinizi bozmazsanız. Şimdi birincide ne yapıyoruz? İlk 4 sebzeyi sırayla seçiyoruz arkadaşlar. Popberi, balkabağı, havuç ve şarolimeyi seçtik.
Bu şekil bir tane deneme yapıyoruz. Try code. Sarı yanarsa bu meyve kodda var fakat yanlış yerde. Yeşil yanarsa doğru yerde ve var anlamına geliyor. Şimdi bunun doğru olduğunu fakat yerinin yanlış olduğunu öğrenmiş olduk. Devam ediyoruz. İkinciyi deniyoruz şimdi. İlk iki hamlemiz her zaman standart. Sırayla ilk 10 ürünü test edeceğiz arkadaşlar. Şöyle grain'i yaptık. Heartbeat geldi. Evet, bu dörtlüyü ayarladım. Tekrar try code diyorum arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3 ürün belli. Bunun yeri de doğru. Burası. O zaman şu dörtlü olduğuna emin oldum bulmacanın. Bunların yerlerini karıştırarak bulacağım. Diğer iki meyveyi de denemeyeceğim. Diğer ikisi neydi? Mavi balkabağı vardı ve cucumber vardı. Bunları da denememe gerek kalmadı. Şifrenin şu dördünden oluştuğunu öğrendim. Peki hangisi? Şimdi burada grain olduğu kesin. Buraya bal kabağını getiriyorum. Şunu. Şöyle. Şu gördüğünüz gibi clover'ı da buraya çekeceğim. Şöyle. Ve heartbeat'i de şuraya aldım. Bu şekilde olma ihtimali %50. Deniyoruz arkadaşlar. Evet. Bu ikisinin yerini bulduk. Demek ki heartbeat buradaymış. Bal kabağı da buradaymış. Yerlerini değiştiriyorum. Yani arkadaşlar bu çok zor bir oyun değil. Mantığı kavradıktan sonra hata yapma ihtimaliniz yok. Çok şanssız olmanız lazım ki 5 defada bulamayasınız. Tıklıyorum. Bakın bulduk şifreyi. Buradan ödülümüzü aldık. 345 staff kazandım. Bir sonrakinde 450 staff, bir sonrakinde 550 staff. Buradan daha çok staff kasılabilir. Zinciri bozmadıktan sonra bu oyun da bitti arkadaşlar. Son oyuna geçiyorum arkadaşlar. Şuradaki gördüğünüz geniş Atari. Bu içinde en riskli olan, en basit kuralları olan ve benim pek oynamayacağım olan oyun. Tıklayalım. Devam diyoruz. Burada İskambil destesi var arkadaşlar. As'tan başlıyor. Krala kadar gidiyor. Oyun çok basit. Yerde bir kart var. Bir sonraki kart ondan daha yüksek puan mı, daha düşük puan mı? Onun kararını vereceksiniz. Yüksek işaretleyebiliyorsunuz, düşük işaretleyebiliyorsunuz, eşittir işaretleyebiliyorsunuz. Aynı sayı gelecek diye işaretleyebiliyorsunuz.
Doğru bilmeye devam ettikçe puanınız, stafflarınız katlanarak artıyor. Ama bir kere yanlış bilirseniz bütün hepsi gidiyor. Oyunu istediğiniz bir ara durdurup mevcut puanları alıp çıkabiliyorsunuz oyundan. Biraz mantıksız, biraz da bilet token eritmeye aşina bir oyun gibi geldi bana. Start diyorum. Bir de bu oyuna özel sadece 10 token harcama değil, katıyla token harcama ihtimaliniz de var. Kazancınız da yüksek olacak deyip sizi oyunda böyle bir tuzağa çekiyor gibi geldi bana. 10 diyelim. Ve başlatıyorum arkadaşlar. Başlatamadım. Başladı. Şimdi yere 8 attı. Yukarı mı aşağı mı? Tam da ortada bir rakam. Tuzak. Yani aşağı diyeyim bari. Bakalım ne olacak. Evet, 163 kazandık. 5. Bir sonraki yukarı diyeceğim. Çünkü olası ihtimal daha yüksek. Bakın aynı rakam gelirse 11 kat veriyormuş. Düşük çıkması 2.81, yüksek çıkması 1.4. Aklınıza bir şey gelmiştir buradan. Yukarı diyeceğim. Evet, tuttu. 229 puan oldu. 7. Şimdi denersem hepsi gidebilir. Eğer düşük bir sayı çıksaydı biraz daha belki denerdim. Denemeyeceğim ve bitiriyorum şu an arkadaşlar. 229 staff kazandım. Yüksek ihtimal bakın J çıktı. Joker. Yukarı desem yine gelirim artıyordu. Fakat riske etmek istemedim. Kural bu kadar sadece. Ve bu oyundan da çıkıyorum arkadaşlar. 5 oyun oynadım. 50 token harcadım. Ve 1695 staff kazandım. Şimdi ben bunu kullanarak gördüğünüz gibi bundan bir tur çevirebiliyorum. 1500 puan gerekiyor. Veya arkadaşlar şuradan daha fazla staff biriktirip buradan argümanlar alabiliyorsunuz. Son kez bir de şunu göstereyim. Oyunların içerisinde bir sıralama var. O sıralamadan ekstra hediyeler kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle Milestone'a tıkladım, göstereyim size. Bu oyun içerisinde ne kadar yükselirseniz, bir puan biriktirirseniz, bakın 2410 puan biriktirmiş şurada bir kişi. Bense bir oyun kazandım ve 10 puan biriktirmiş oldum daha. Sıralamada çok arkadayız. Üst üste oynamamız gerekiyor oyunu. Ve burada belli bir progress yaptığınızda gördüğünüz gibi 250 staff, 10 tane token, 1000 tane staff gibi buradan bu hediyelerden kazanabiliyorsunuz. Ve etkinlik 13 gün sürecek. Etkinlik bittiğinde de ilk sıralara yerleşen kişilere ekstra birçok hediye var. Oyunun sitesinde bunlar açıklanmış durumda. Oradan da görebilirsiniz. Bu video bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi oyunlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.